Merabayın. Şu anda Twitch'te ve YouTube'da canlı yayındayız. Chat'le birlikte size bu Diablo dört trade'inin nasıl yapıldığını, nasıl kullanılacağını, siteyi ve eşyaların nasıl alsat yapıldığını, fiyatı nereden öğreneceğini falan anlatmak istiyorum sana kısa bir şekilde. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi öncelikle Diablo Trade yazdığın zaman, hatta şöyle göstereyim. D dört Trade yazdığın zaman bak en başta Diablo dört Trade diye bir sayfa çıkıyor. Buna tıkladığın zaman bu sayfaya geleceksin ve bu sayfada biz Diablo dört eşyaları için al sat yapıyoruz. Sezonda çoğunlukla oynandığı için sezon satışları var ama istiyorsan Eternal'da da al sat yapabiliyorsun. Ancak Eternal'dan sezona, sezondan Eternal'a al sat yapamıyorsun. Pekala, hizmet mi satın almak istiyorsun yoksa eşya mı satın almak istiyorsun diye soruyor. Özellikle biz iyi bulduğumuz ama bizim işimize yaramayan eşyaları satarak oyun içerisinde bir para kazanıp oyun içi paramızı geliştirmeler için veya buradan başka bizim işimize yarayacak daha güçlü ve değerli eşyaları almak için kullanıyoruz. Şuradan istersen direkt Marketplace yazıyor. Markete gidebilirsin veya kendi listelemiş olduğun eşyalarını görebilirsin veya sıkça sorulan sorular kısmına da buradan ulaşarak bilgileri alabilirsin. Battle nokta net hesabınla bu hesabı birleştirmen gerekiyor. Yani bu sayfaya girdiğin zaman Battle nokta net hesabını bağlaman gerekiyor. Bütün alım satımları yapabilmen için. Sonra senin zaten yukarıda Battle nokta net kimliğinde belli olmuş oluyor. Eşya satın almak istiyorum diyelim. Eşya kısmına tıkladım. Trade'i yapılabilen, yani mitik eşyalar veya Nightmare Dungeon sicilleri gibi şeyler hariç yapılabilen bütün trade'leri burada yapabilirsin. Rünler çok kıymetlidir. Bulduğun Greater Affix'le e, eşsiz eşyalar çok kıymetlidir. Veya da iyi bulduğun şöyle az çok bir fiyata gidebilecek efsanevi eşyalar da senin için çok değerlidir. Peki ben buraya girdim. Abi ne bakacağım burada, ben aradım nereden bulacağım diyorsan hemen şuradan filtreyi açıyorsun. Hatta ben kameramı şöyle kenara doğru çekeceğim. Böylelikle daha kolay gözükür. Filtreye basıyorum ve diyorum ki exact price'lar var. Yani tam olarak o fiyata satın almak istiyorsun veya pazarlık yapabiliyorsun bazılarıyla, satın almak istiyor olabilirsin, satmak istiyor olabilirsin. Diyelim ki biz satmak istiyoruz. Satmak istiyorum diyorum. Daha doğrusu şöyle, buradaki selling dediği şey satanlar, buying dediği şey de bazıları şeyi açıyor. Hani ben bunu almak istiyorum, elinde bundan olan varsa bana bu ürüne fiyat teklifi göndersin diyor. Bu şey, böyle bir seçenek de var. Bunu işaretlersen bu seçeneği seçmiş olursun. Sezonda o, sezonda mısın? Softcore musun? Sezonda mısın? Hardcore musun? Eternal'da softcore musun? Yoksa Eternal'da hardcore musun diye dört ayrı serverımız var. dört ayrı serverdan hangisinde oynuyorsan buradan onu seçiyorsun. Sonra da tüketilebilir eşyaların var. Rünler, iksirler, taşlar, boss materyalleri gibi veya ekipmanların var. Bunları seçtikten sonra da bir fiyat aralığı, level'lar, cartlar, curtlar ekleyebiliyorsun. Şimdi biz e, ekipman satmak istiyoruz veya almak istiyoruz. Diyelim ki biz bir amulet almak istiyoruz. Yani bir muska, Türkçesi kolye değil muska olması lazım.
E, hangi nadirlikte almak istiyorum? Sarı var, kırmızı var, bir de unique var. Sarı eşyalar rare, legendary eşyalar kırmızı, unique eşyalar da böyle somon rengi gibi. Diyelim ki biz efsanevi bir kolye almak istiyoruz. Bunu seçtik. Unique eşyalardan bu arada direkt unique eşyanın şeyini seçebilirsin. Adını seçebilirsin nokta atışı olarak. Aspect'i bizim için önemli olmasın. Soketi bizim için önemli olmasın. Item class restriction ise hangi class'a sabitleyeceksin? Yani mesela Necromancer'a düşmüş. Necromancer statı var üstünde diyelim ki. Ama sen Druid oynuyorsun. Yani o kolyede intelligence olacak, sana willpower lazım gibi. Dolayısıyla bunu engellemek için ben Sorcerer oynuyorsam Sorcerer seçeyim diyorum. Ondan sonra zaten tıkladıkça burayı otomatik olarak yapıyor. Sonra quantity diyor. Sayısını seçebilirsin kaç tane istiyorsan. Kaç level istediğine kadar seçebilirsin. Bunu mesela altmış yapalım ki altmış level'dan daha düşük bir şey gelmesin bize. Eşya gücünü soruyor. Eşya gücünü sekiz yüze sabitlersem eğer, eşya gücü sekiz yüz olan eşyalar mutlaka bir Greater Affix'li olur. Dolayısıyla benim de zaten şu anki seviyemde aradığım bu. Price'a herhangi bir range eklemiyorum. Sonra bir stat grubu eklemek istiyorsan buradan da ekleyebilirsin. Stat filter'ını ne diyelim ki işte kolyende resource cost istiyorsun. Buraya yazarak oradan ekleyebilirsin. Ama ben bunu eklemek istemiyorum. Çarpıya basıyorum. Şimdi önüme bir sayfa geldi. Ben buralardan bak mesela bu insanlar demiş ki ben de böyle bir kolye var. Bana bu kolye için ne kadar para verirsin? Bana bir teklifte bulun dediğin zaman buralarda offerlar olur. Offerlara aa bu kolye tam benim istediğim şey ya, ben bunu alayım diyorsan ben diyorsun ki mesela ben buna yirmi milyon veririm diyorsun veya daha fazla. Mesela yedi milyar istemiş. Çünkü neden? Inner Flame'i üç, bu Inner Flame bizim için bir sorcerer'lar için önemlidir. Neden? Çünkü pasif puanını artı üç ekler. Bu o yüzden yedi milyara satıyorum demiş. Ama bak bunlar offer yapmış. Satış olduğunu biliyoruz. Şurasında selling yazıyor. Sonra birazcık daha aşağı iniyorum. Mesela bak bu on milyara satarım demiş. Çünkü üçe Permafrost'ta üç veririm demiş vesaire. Sen burası serbest piyasa bu arada. Herhangi bir şekilde yapabilirsin. Herhangi bir şekilde bir satış şeyi be- belirleyebilirsin. Mesela Primordial, Primordial Binding ve Maximum Life'a yıldız gelmiş ve istiyorsan bunu sana satarım diyor. iki billion'a, iki milyara satarım diyor. Ama yine de buna bir teklif verebiliyorsun. Diyorsun ki mesela yok ya bunu iste, ben buna iki B vermem de bir buçuk B veririm diyorsun mesela. Buna offer diyorsun. Böylelikle adam da kabul ederse iki milyarlık eşyayı bir buçuk milyara satın alabilirsin. Veya exact price diyor. Bak gördün mü şurada? Exact price dediğimiz nokta bizim için nokta, yani pazarlık payı yoktur dediğimiz kısım olmuş oluyor. Şimdi ben de böyle bir kolye var. Max Life ve Movement Speed'e gelmiş, Damage'a gelmiş. Yani Damage'ı değiştirebilir ve hareket hızı istiyorsa kolyede bunu satın alabilir. Bu aslına bakarsam altmış level olduktan sonra iyi bir kolye bulana kadar Takabileceğin bir kolye. Çok büyük yüksek fiyatlarda bir kolye değil ama takabileceğin bir kolye. O halde ben bunu satmak istiyorum diyelim. Geldim buraya, hiçbir listeleme şeyim yok vesaire. O halde şuraya create listing'i tıklıyorum. Ekipman satmak istiyorum diyorum. Sezonda satmak istiyorum. Rarity'm Legendary. Ekipmanım bir amulet, yani bir muska. Kategorisi Ancestral, yani sekiz yüz eşya gücüne sahip. Class restriction'ım var mı? Hemen oyuna geri girip kontrol ediyorum. Şuradan kontrol ediyorsun. Bunu da hemen sana göstereyim. Şuraya gelip eşya aşağı kaydırdığın zaman herhangi bir şekilde Sorcerer Only gibi Sorcerer işareti yoksa tamam, okey. Bu herhangi bir class'a, sadece o class'ın giyebileceği bir şey değil manasına geliyor. O yüzden class restriction'ım yok. Eşya gücüm sekiz yüz altmış level istiyor. Şimdi inherent, yani benim kolyemin kendiliğinden vermiş olduğu özellik resistance to all elements diyor. Şimdi ben bakalım eşyamın resistance to all elements'ı kaçmış? yüzde otuz. O halde ben buraya geliyorum. Şuraya otuz yazıyorum. Çünkü otuz puan veriyor. Şimdi F X'lerini ekleyeceğim. Yani altındaki statlarını ekleyeceğim. Tekrardan oyuna geliyorum. Max life, damage, movement speed. Oranlarını da eklemem gerekecek. Maksimum life ekliyorum. Ne kadar veriyor diyor yüzdesi. Ne kadar veriyor? Hemen geliyorum. altı yüz seksen beş maksimum life veriyor bana. O halde buraya altı yüz seksen beş yazıyorum. Bir tane daha eklemek istiyorum. Neydi? Damage. Şöyle. Kaç tane damage veriyormuş? Hemen ek-, bakıyorum. yüzde kırk, otuz dört buçukta movement speed olacak. Şurası kırk damage veriyor. Şuraya geldim hemen movement speed otuz dört buçuk. Teşekkür ederim. Şimdi bu Greater Affix'li, bu Greater Affix'li. Şunları tıklarsam Greater Affix'li olduğunu gösteriyor. Bak eşyamın görüntüsü direkt olarak burada. Gördün mü? Bu eşyayı satıyorsun diyor bana. Legendary efektini girebilirsin, girmeye de bilirsin. Yani aspect'ini girebilirsin. Neymiş? Flame Walker. Flame Walker girebilirim. Firewall bu. Kaç stat veriyor diyor? otuz dokuz. yüzde otuz dokuz veriyor diyor. Hemen buraya da otuz dokuzunu yazıyorum. Bitti. Şimdi taking offers. Evet, pazarlık payı var. Ben buna ne kadara satmak istiyorum diyelim. Ben bu kolyeyi yirmi beş milyona satmak istiyorum diyelim. Tamam mı? yirmi beş milyon etsin benim bu kolyem. Belki daha fazla ediyor, belki daha az biliyor, ediyor. Bilmiyorum. Ama taking offers, bana bu şey için, e, fiyat teklifi gönderebilirsin diyorum. Submit diyorum. Confirm diyorum. Tamam, benim bu eşyam eklendi. Bu arada siteyi kullanırken isterseniz ekran görüntüsünü alarak ekleyebilirsiniz. Şu şekilde ekran görüntüsünü alıp direkt buraya atabiliyorum. Ve attığım ekran görüntüsünden kendisi Otomatik olarak eşyamı, bütün özelliklerini buraya ekliyor ve submit dediğim takdirde de paylaşabiliyorum. Böyle de bir kolaylık da var. Doğru. <laughs> Şimdi bu eşyanın satışını yapabilmem için ve takibini yapabilmem için bu sayfayı alt tabda açık bırakıyorum. Çünkü bu sayfadan satın almak isteyen insanlar bana mesaj gönderecekler. Sonra mesaj gönderdikten sonra o kişinin battle tag'ini ekliyorsun, arkadaş ekleyip oyun içerisinde buluşuyorsun ve buluştuktan sonra satışını gerçekleştiriyorsun. Doğru eşyayı koyduğundan emin ol ve doğru miktarda parayı aldığından emin olduktan sonra oyun içindeki trade'ini de kabul edebilirsin. O, buradaki siteyi kullanış biçimimiz bu şekilde. Eşyalarımızı böyle tek tek statlarını yazarak vesaire ekliyoruz. Onun dışında hangi şeyde oynadığını, hangi serverda oynadığını kesinlikle girmelisin. Yoksa doğru alıcılara ulaşamazsın. Böylelikle iyi düşen eşyaları böyle satarak oyun içerisinde para kazanabilirsin ve sana da ihtiyacı olan başka eşyaları da yine satın alabilirsin. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Hayır, yok. Teşekkür ederim izlediğin için. Umarım senin için faydalı olmuştur. Kocaman öpüyorum. Bay bay.